Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bacak oynatma listelerindeyiz. Ee, abdüksiyon ve addüksiyon egzersizlerini size anlatacağım. Yine bu bir kalça egzersizi aynı zamanda. Makinamızla oturduk. İlk size abdüksiyonu anlatayım. Açabildiğiniz kadar açıp yavaş yavaş kapatacaksınız. Çoğu salonda vardır. Bu makine açabildiğiniz kadar açtınız. Bırakırken yavaş yavaş bırakıyorsunuz. Çoğu makine çift fonksiyonlu. Bu addüksiyon da oluyor. Şu şekilde açıyorum, terse çeviriyorum. Özellikle bu egzersizi erkeklere de çok öneriyorum. İç bacaklarınız ne kadar güçlü olursa o kadar iyi. Egzersizde iç bacaklarınız çalışıyor. Arkadaşlar bacak grubu, grubu sadece üç parçaya bölünmüyor. Rectus femoris, vastus lateral, vastus medial değil. İçerideki kaslarınız da var. Iliopsoas, gracilis, pectineus, sartorius. Bakın tıp okuyan arkadaşlarım ya da anatomiye hakim olanlar bunu bilir. İçerideki kaslarınız çok önemli arkadaşlar. Şu şekilde içeri doğru kapatıp bırakırken yavaş yavaş bırakıyorsunuz. Kapattık, bırakırken yavaş yavaş bırakıyorsunuz. Yapılan hatalardan bir tanesi, ön gruba yükleniyorsunuz. Arka bacağı çalıştırıp iç bacağı ve kalçayı ihmal ediyorsunuz. Bacak bir bütündür. Hepsini aynı anda çalışın arkadaşlar. Bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bu videoyu arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.